on metre uzunluğundaki bir otobüs yatay bir yolda yüz sekiz kilometre saatlik süratle hareket etmektedir. Otobüsün en önündeki bir yolcu sabit ve iki metre bölü saniyelik süratle otobüsün en arkasına kadar yürüyor. Bu sürede yolcunun yere göre yer değiştirmesinin büyüklüğü kaç metredir? Öncelikli olarak yüz sekiz metreyi biz kilometreyi metre bölü saniyeye bir çevirelim. bir kilometre bin metre, bir saat üç bin altı yüz saniye. Burası ne gelecek? otuz metre bölü saniye gelecek. Şimdi otobüsü çiziyoruz. Yolcu burada. En önden en arkaya doğru ne ile gidiyor? iki metre bölü saniye ile gidiyor. Şimdi bulunduğu konum burası. Sıfırıncı konum. Otobüs ne ile gidiyor? Otobüs de otuz metre bölü saniye ile gidiyor. Yolcunun yere göre yer değiştirmesinden bahsediyoruz. Şimdi dışarıdaki bir gözlemci otobüs içerisindeki yolcuyu nasıl görür? Sanki bu tarafa doğru yirmi sekiz metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görür. Ne kadar sürede gidecek bu? on metre büyüklüğündeki otobüs. O zaman otobüs durgunken ne yapacak? iki ile on metreyi ne kadar sürede alacak? Onu bulalım. on metre. T eşittir on bölü iki. Bu da bize neyi verecek? beş saniyeyi verecek. Peki beş saniyede yirmi sekiz ile ne kadarlık bir mesafe alacak? Ona da x eşittir diyoruz. yirmi sekiz çarpı beş diyoruz. Burası da yüz yüz kırk metre olarak geliyor. Yani dışarıdaki bir gözlemciye göre yüz kırk metrelik bir yer değiştirme gerçekleştirecek. Cevabımız B seçeneği olacak.